Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Minecraft oynayacağız. Evet, Minecraft olduğu için böyle bir giriş yapmak istedim. Hemen oyunumuza geçelim.
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think.
Evet, buzullara hoş geldiniz arkadaşlar. Buzullara yerleşiyoruz. Gördüğünüz gibi ilk başlangıç evimizi, kendi evimizi buraya yaptık. Şöyle bakın, buzullar karşımızda duruyor. Evimiz de burada. Böyle Minecraft'a girdiğimde bana buzulları açtı. Ben de buzullara yerleşmeye karar verdim. Evimiz bu şekilde. Hemen hızlıca şöyle göstereyim. Şu anda hiçbir şey yok. Fazla bir şey yok yani içinde daha dekor fazla üzerinde çalışmadık. Sadece evimizi yaptık. Arkadaşlar var. Bu işin uzmanları var. Solo Studio ve Sudoku var. Onlar da gelecekler. Buraya çok ince dokunuşlarla adeta burayı yaşanır hale getirecekler. İç döşemeleri, dış döşemeleri hepsini yapacaklar. Biz şöyle kabaca daha inşaatını yaptık. Bu inşaatı hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz birazdan. Çünkü bu evi ben ağaçtan yapacaktım burası. Hani soğuk kutuplar, kar var diye. Ağaç tahta ev daha iyi olur diye düşündüm ama ondan sonra vazgeçtim. Modern ev buraya daha yakışacaktır. Betonarme hem de karla, beyazlıkla uyumlu olacaktır. Şöyle evimizin alt bölümü de var. Bunu ileride belki bağlayabiliriz. Belki bir merdivenle. Bu şekilde çok güzel bir manzarası var. Hemen buradan dışarı çıkabiliyorsunuz. Güzel bir bağlantı oldu. Daha da geliştireceğiz buralara. Gökdelenler bile dikebiliriz. Burada fark ettiyseniz FPS testini de açtım arkadaşlar. Kaç FPS'te oynadığımı görebilmeniz için. Beni takip edenler varsa sistemi biliyordur ama takip etmeyenler için sistemi de kısaca göstermek istiyorum. Evet, Minecraft'ta oynadığım sistem arkadaşlar bu şekilde. i5 10400F işlemcim var. 8 GB RAM'im var gördüğünüz gibi. Ekran kartımda MSI RX 570 Gaming X 4G 4 GB'lık bir ekran kartı. Sistemimize de baktık. Güneş batıyor. Evet arkadaşlar, bizim bir su konsepti çalışmamız daha var. Kısaca onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, su konseptimiz bu şekilde. Şöyle hemen göstereyim. Suyun tamamen altında var, suyun tamamen üstünde var ve suyun yarısı suyun altında, yarısı da suyun üstünde olan 3 tane evimiz var. 3 evde birbirine bağlı. Hemen suyun üstündekiyi göstereyim. Bu pencereleri sudan arkadaşlar. Duvarları Şöyle cam değil, böyle artık su şeklinde kapatıyor. Alt kata inebiliyorsunuz. Tamamen suyun altında. Şöyle mutfağı var falan, oturma yerleri daha yapılacak. Uzmanlar gelecek dediğim gibi Solo Studio ve Sudoku gelecek buralara. İnce dokunuşlar yapılacak. Buradan baktığınız zaman fenerler var, aydınlatmalar var. Hava karardığı zaman çok güzel manzara oluyor. Hemen şuralardan hızlı hızlı çıkalım. Diğer evimize nasıl geçebiliyoruz? Bu iki ev birbirine böyle bağlı. Diğer eve de şuradan gizli su kanalından geçiyoruz. Buraları merdiven olarak kullanıyoruz. Yine bir bağlantı yapacağız. Şimdilik uçarak giriyoruz buraya. Şöyle hadi gir evladım. Girdi. Burayı da böyle inebiliyorsunuz. Merdivenler var. Burada da gördüğünüz gibi gökyüzü. Burada da deniz var. Hemen dışarıya çıkalım. Yani buna da ileride belki serisi gelebilir. Çok istek olursa. Şöyle. Bunu da göstermek istedim. Burayı da yerleşmeyi düşünüyoruz. Şu dağda bir fener var. Oraya kadar her yeri evlerle doldurmayı düşünüyoruz ama modern evlerle tabii. Şöyle ufak ufak buna da başlamış olduk. Evet, kutuplara yeniden döndük. Güneş batıyor. Hemen videomuzun hızlandırılmış haline geçelim. Bu evi nasıl yaptık görelim. Ama öncesinde eğer bu videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Zili de açarak kanalımızdaki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi video.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this They happen here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something.
I wake up to the sounds of the
That allows for my mind to run around with my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that I told when my back is to the world that was smiling when I turned. Tell you you're the greatest, but once you turn, they hate us. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. Look out for yourself, my enemy. Look, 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 look out for yourself. But I'm ready. Your words up on the wall as you're praying for my fall, and the laughter in the halls and the names that I've been called. I stack it in my mind and I'm waiting for the time when I show you what it's like to be what's been in my mind. Tell you you're the greatest, but once you turn, they hate us. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. Look, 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 look out for yourself, my enemy. Look, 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 look out for yourself. Come and ask me to your shot. I'ma show you what I got. Like your hate or I make it pop. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. I swear I'll never be a saint. Oh, my enemy. I swear I'll never be a saint. Look out for yourself.
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would shrink, but now I'm insecure and I care what people think.
My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. We're stressed out. Sipping on straight chlorine, let the vibes slide over me. This beat is a chemical, beat is a chemical. When I leave, don't save my seat. I'll be back when it's all complete. The moment is medical, moment is medical. Sipping on straight chlorine. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Sipping on straight chlorine. All my friends are heathens, take it slow.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeninizi, like'ınızı alırız. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Bildirim zilini de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I wish I found some better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get older all my fears would